Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine bir siyakat vesikası okumaya çalışacağız. Cenab-ı Hak nasip ederse. Kısa bir vesika. Daha önce bu emsal vesikalar okumuştuk. Şimdi bunu okumaya çalışalım. Met bölümünde arkadaşlar tabi evvela Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, Bismillah tabi her hayrın başıdır niyazıyla başlıyoruz. Evet, met bölümünde burada arkadaşlar Mukâta'a yazıyor. Tabi Mukâta'a i. Şu, en sonunda da hemzemiz var. Mukâta'a i. Tabi met bölümünde kelimeler açık şekilde yazılmıyor arkadaşlar. İlk iki kelimesini okuyunca arkadaşlar gerisini çıkartıyorsunuz. Tıpkı doktorların reçeteye yazdığı gibi arkadaşlar. O şekilde gerisi geliyor. İnşallah biraz tabi aşina olmamız lazım. Evet, Mukâta'a i Karye i yazıyor burada. Karyenin imlası bu şekilde. Kaf nasıl yazmış? Şuraya yazayım arkadaşlar. Kar, Y, tabi noktalar yok. Kar, Y, I. Hemzeler iki nokta şeklinde gelebiliyor. Farklı versiyonlar olduğunu söylemiştik. Bir köy adı gelecek, Karye. Tabi köy adları özellikle arkadaşlar nahiyeler, kasabalar yahut vilayetler kısmen biliniyor ama köy adları hakikaten zor eğer bilmediğimiz bir yerse. Bu yüzden okuyamadığınız kelime olabilir. Canınız sıkılmasın arkadaşlar. Niye köy adını çıkartamadım falan diye. Bunlar olağan şeyler. Burada köy adı olarak arkadaşlar Tamzara yazıyor. Tamzara. Evet, Tamzara. Sondaki H. Evet, devam ediyoruz. Der Livai, der Livai Kara Hisarı Şarkı, der Hisarı Kara der Livai Karahisarı Şarkı yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra buradaki kelime vacip arkadaşlar. Vacibin imlasını dikkat edin. Bunu öğrenmek vacip arkadaşlar. Çok gerekli yani lüzumlu. Sıkça karşımıza çıkıyor. An evveli Mart. An evveli Mart. Genelde böyle aklınıza sorular gelebilir arkadaşlar. Neden çoğu vesikada hep ağırlıklı olarak söyleyeyim evveli Mart diye geliyor diye düşünebilirsiniz. Evet.
Mart ayı arkadaşlar Rumi ayların ilk ayı. Yani bir nevi başlangıç arkadaşlar. 13 Mart Rumi ayın 1 Ocağı manasında arkadaşlar mahiyetinde. Haliyle birçok vesikada arkadaşlar böyle senetlerde, sözleşmelerde vesaire hep evveli Mart der, Mart'ın biri der başında. Tabi bu miladiye göre değil, Rumi'ye göre yani 13 Mart'a denk geliyor. Arkadaşlar miladi karşılığı. Benim çıkarımım bu şekilde arkadaşlar. Ki bazı vesikalarda da işte gaye-i Şubat der. Yani Şubat'ın sonu. Şubat da haliyle son ay oluyor. Mart ilk ay. Sene şu arkadaşlar. Mart. Şurada Mart yazıyordu. Mart'ı okuduk. Mart. Senenin çizgisi şöyle gelmiş. Sene 1177. Der uhde-i. Der uhde-i Ali Bey. Evet, Ali Bey arkadaşlar. Bu şekilde imla edilmiş. Ali Bey. Evet, Ali Bey ve Abdullah Bey. Ve Abdullah Bey Veledanı yazıyor burada. Evet. Veled, burada da an, çoğul veledanı silelim. Aşağı geçiyoruz. Veledanı Zaralı Zade. Evet. Zaralı Zade yazıyor burada. Dikkat edin arkadaşlar. Zara evet. Sivas'ın ilçesi değil mi arkadaşlar? Evet, Zaralı Zade yazıyor. Zade'nin de imlası bu şekilde. Nasıl olmuş? Zade. Bu şekilde yazılmış arkadaşlar. Sizlere tabi lütfen yazarak çalışmanız gerekiyor. Müteveffa, evet, müteveffa Mehmet Paşa. Müteveffa Mehmet Paşa. Nısfı burası. Nısfı hisse-i malikane. Nısfı hisse. Burada bir met unutulmuş. Met diyorum arkadaşlar. Hemze. Nısfı hisse i olması gerekiyordu. Hisse-i malikane. Özür. Aşağı geçtik. Burada berayı yazıyor. Berayı. Evet, berayı taksidi mevacip. Berayı taksidi mevacip. Şurada kuruş yazıyor. Kuruş. Yani 50 kuruş, 50 kuruş, yekün 100 kuruş. Burada Hisse-i Ali Bey. Hisse-i Ali Bey arkadaşlar. Hisse-i Ali Bey 100 kuruş. Özür diliyorum, 50 kuruş. Hisse-i Abdullah Bey 50 kuruş. Yekünde 100 kuruş olduğunu görüyoruz.
Evet, belgemiz bu kadardı. Hızlı bir şekilde tekrar edelim arkadaşlar. Ondan sonra dersimizi inşallah bitirelim. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Mukâta'a-i Karye-i Tamzara der-livâ-i Karahisar-ı Şarkî vacibi, vacip diye kesebiliriz. Vacibi diye tamlamalı da okuyabiliriz arkadaşlar. İki şekilde de olur, sıkıntı yok. An evvel-i Mart sene 1177 der-'uhde-i Ali Bey ve Abdullah Bey veledânı Zaralı zâde müteveffa Mehmet Paşa nısfı hisse-i malikâne beray-ı taksîd-i mevâcib Hisse-i Ali Bey 50 kuruş, Hisse-i Abdullah Bey 50 kuruş, yekün 100 kuruş. Dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum. Size kolay gelsin. Esselamu Aleyküm.